İsrail basını Hakan Fidan'ı Erdoğan'ın gölgesi olarak tanımlıyor. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Yediot Ahronot, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı mercek altına aldı. Yazıda Fidan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gölgesi ve gizli dosyaların mimarı olarak tanımlanıyor ve Ankara'nın İsrail'e karşı yürüttüğü bölgesel stratejinin kilit ismi olarak öne çıkıyor. Türk Dışişleri Bakanlığı, İsrail'deki muadilinin aksine küresel ölçekte sürekli yeni etki alanları arayan güçlü ve proaktif bir kurum olarak dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan sonra Türkiye'nin en önemli ikinci kurumu olarak kabul edilen bakanlık, Erdoğan ile Fidan'ın yıllara dayanan yakın işbirliğiyle yönetiliyor. Analize göre Fidan'ın İsrail'e bakışı Erdoğan'dan bile daha sert bir çizgiye sahip. Erdoğan zaman zaman ani politika değişiklikleri yapsa da Fidan tavizsiz bir yaklaşım sergiliyor. Kısa süre önce yaptığı bir konuşmada İsrail'in yok olması gerektiğini söylemesi bu durumu gözler önüne seriyor. Uzmanlar Erdoğan görevdeyken ilişkilerin iyileşme şansının düşük olduğunu, Fidan başa gelse de durumun değişmeyeceğini belirtiyor. AK Parti içinde uzun süredir güvenilen isimlerden biri olan Fidan, Erdoğan'ın potansiyel haleflerinden biri olarak görülüyor. Buna rağmen kamuoyuna karşı kendi siyasi hırslarını göstermeyen ve her fırsatta Erdoğan'a bağlılığını vurgulayan bir profil olduğundan bahsediliyor. Fidan'ın diplomatik alanındaki etkisi, Hamas liderlerini Ankara'da sık sık ağırlamasıyla da kendini gösteriyor. Halil el-Hayya gibi isimler Türkiye'de neredeyse kraliyet protokolü ile karşılanırken İsrail'in bu isimlere Türkiye topraklarında operasyon yapması mümkün olmuyor. Fidan'ın bölgesel odağı ise Arap dünyası. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile uzun süren diplomatik gerginliğin ardından yapılan görüşmelerin ardından ilişkiler yeniden güçlendirildi. Suriye'de ise hem eski istihbaratçı hem de mevcut Dışişleri Bakanı kimliğiyle aktif bir rol üstleniyor. Şam'da Türkiye'nin desteklediği Suriye Devlet Başkanı Ahmet El-Şara ile yakın ilişkilerini sürdüren Fidan, Suriye'nin İsrail'e fazla yaklaşmaması için yoğun çaba harcıyor. Ankara, İran'ın bölgede azalan etkisinin yerine geçmeyi hedeflerken Suriye'nin kuzeyindeki Kürt güçlerle yakınlaşmasını sınırlandırmak için silah teslim süreçlerini yakından takip ederek baskısını sürdürüyor. Türkiye uzmanı İsrailli Doktor Hay Eitan Cohen Yanarocak, Fidan'ı İsrail için sorunlu bir aktör olarak niteliyor ve Erdoğan görevde kaldığı sürece ilişkilerin iyileşmeyeceğini vurguluyor. Son olarak İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un güvenlik talimatları gereği Türkiye hava sahasını kullanmadan Kuzey Avrupa'ya uçmak zorunda kalması Ankara'nın diplomatik tutumunun somut bir göstergesi olarak öne çıkıyor.